Selam herkese. Ya futbol severler müsabaka seyretmeye neden gider? Gol seyretmek için. Takımın sahadan galibiyetle ayrılmasını izlemek için. Ve bu oyunun en büyük aktörleri de santraforlardır. Galatasaray santrafor açısından Türkiye'nin en şanslı takımlarından bir tanesi. Ancak Fatih Hoca bir türlü formayı bir kişiye emanet etme kararlılığını göstermedi ve bu takımın en yüksek potansiyelli oyuncusu Mustafa Muhammed'i, çok ucuz maliyetle takıma kazandırabileceği Mustafa Muhammed'i oynatmıyor. Galatasaray Süper Lig'de on dördüncü haftada liderden on dört puan fark yemiş durumda ve artık puan kaybına tahammül olmayan haftalara girildi. Başkan Burak Elmas ve Fatih Hoca, gerçi Fatih Hoca'yı biz on beş gündür sesini duymuyoruz ama e, hala şampiyonlukta iddialı ve kadroyu ve takımı geliştirecekler. Bu yüksek potansiyelli takımın aşınmaması için maç kazanması lazım. Maç kazanması için gol atması lazım. Galatasaray son üç müsabakada yedi puan kaybetti. Fenerbahçe maçındaki hakem hataları üzerinde çok tartışılabilir. Ama mesele Galatasaray'ın bu üç müsabakada sadece iki gol atabilmiş olması. Son dakikada e, sayılmayan gol, verilmeyen penaltı, neyse her şey tartışılır ama şu tartışılmaz. Galatasaray'ın bu üç müsabakada attığı gol hanesinde iki, kazandığı puan hanesinde iki yazıyor. Galatasaray yedi puan kaybetti. O haftalarda Trabzonspor dokuz puan fark kazanınca fark on dört puana çıktı. Şimdi gelin santraforları bir değerlendirelim. Fatih Hoca'nın prensi olduğundan artık şüphemiz yok. Çünkü golcülük açısından hem e, Diagne'nin hem e, Mustafa Muhammed'in çok gerisinde olan Halil Dervişoğlu ki bence tam bir bağlantı oyuncusu, muhakkak oynamalı ve bir santraforun yanında oynamalı ki santraforların açtığı alanlardan daha çok sayıda pozisyona girsin ya da santraforlarını beslesin. Çünkü top rakipteyken de çok top kazanan yüksek kaliteli bir oyuncu ama onun bir karnesine bakalım. Bu sezon sadece bir golü var. O golü de Göztepe'ye attı. Gol attığı tarih yirmi altı Eylül. Ekim geçti, Kasım geçti. altmış gündür e, Halil Dervişoğlu'ndan tek bir gol ve tek bir asist yok. Bu arada dördü ilk on birde olmak üzere yedi lig maçı oynamış. üç yüz altmış bir dakika gol yok, asist yok. iki Avrupa Kupası maçı oynamış. yüz altmış bir dakika gol yok, asist yok. Son dokuz maçta beş yüz yirmi bir dakika oynamış. Gol yok, asist yok. Bu tahammül edilebilir bir şey değil. Yani kimse de demesin ki e, Kerem goller atıyor, o da Halil'in sayesinde atıyor falan, öyle değil. Kerem açıkçası şapkadan tavşan çıkartıyor. Allah nazardan saklasın. Gelelim Diagne'ye. Diagne biliyorsunuz Galatasaray'a geldiğinde bir gol makinesi olarak transfer edilmiş. on üç milyon euro da bonusuyla birlikte bonservis verilmişti. O da kullanılmıyor. Ee, bu sezon on altı Ağustos'ta oynanan ligin ilk maçında Giresun'a bir gol atmıştı. Ondan sonra Diagne'yi ara ki bulasın. dördü ilk on birde olmak üzere on lig maçına gitti, çıktı. dört yüz yirmi beş dakika süre buldu. Rize'de galibiyet getiren golün asistini yaptı. İkisi on birde beş Avrupa Kupası maçı, iki yüz on dört dakika, gol yok, asist yok. Yani son altı yüz otuz dakikada e, yedi kere dokuz altmış üç, yedi tane doksan dakikalık maç sayalım. Toplam süreyi bir asisti var. Bir de Mustafa Muhammed'e bakalım. Bu Mısırlı geldiği zaman gerçekten bütün spor yorumcularının, futbol severlerin övgüsüne mazhar olan, hava toplarında harika, ayak içi harika Mustafa Muhammed'in çilesini takip edelim. Mustafa Muhammed, evet biliyorum, Beşiktaş maçında penaltıyı kaçırarak takımın puandan olmasına sebebiyet verdi, eyvallah. Lokomotiv maçında ikiye bir gelişen hücumda o pası atamadı, eyvallah, ama istatistikler bambaşka şeyler anlatıyor. Son bir buçuk ayda Mustafa Muhammed üç Ekim'den bu yana iki ayda ikisi ilk on birde olmak üzere altı maçta iki yüz otuz beş, iki yüz otuz beş dakika forma giyip dört gol atmış. Kaçırdığı penaltıyı atamadığı pası söylüyorum. iki yüz otuz beş dakikada dört gol. Her altmış dakikadan az sürede bir gol atmayı başarmış ortalama. Rize'de, Konya'da galibiyet golleri, sonradan girdiği oyunda Karagümrük maçında beraberlik golü onun. Bu arada üç Avrupa Kupası maçında doksan bir dakika oynamış. Orada da golü yok, asisti yok maalesef ama toplama bakarsanız üç yüz kırk altı dakikada dört gol. Her seksen beş dakikada bir gol. Şimdi bu adam ortalama otuz sekiz dakika oynayabiliyor ama son altı maç gerçekten berbat. Beşiktaş maçı dokuz dakika. Lokomotiv maçı on beş dakika. Karagümrük maçı yirmi sekiz dakika. Orada puan getiren golü attı. Fenerbahçe maçı sekiz dakika. Marsilya maçı bir dakika. Malatya maçında oynatılmadı. Hocam oynat bu adamı. Bu adam golcü. Taraflı tarafsız herkes, Galatasaraylısı ve diğer kulüp taraftarları iyi futbolcu seyretmek istiyor, gol seyretmek istiyor ve sizin bu Muhammed takıntınız Galatasaraylı oyuncuların çabalarını da boşa çıkartıyor. Ceza alanına kadar çok sayıda gelen top değerlendirilmeden heba oluyor, gidiyor. Takım puan kaybediyor. Futbolcular özgüven kaybediyor.
Taraftarın, günlük hayatın dertleriyle boğuşan taraftarın teselli bulma fırsatı kaçıyor. Burak Elmas federasyonla savaşmak zorunda kalıyor falan filan. Sahada değilsiniz beş maç daha. Tribünden keyifle maç seyretmek istiyorsanız bu çocuğa şans verin. Galatasaray'ın santrofor transfer politikası son beş altı senedir Gomis'ten bu yana iflas etmiştir. Nihayet büyük ikramiye Galatasaray'a çıktı. Çok düşük maliyette çok yüksek potansiyelli genç bir santrafor kazandı. Ee, heba olup gitmesin, yazık olur. Üstelik bu on dört puan fark golcülerin bu tür bu kadar verimsiz olduğu bir dönemde de zor kapanır. Gözü kapalı oynatacağınız, özgüveni yükselmiş bir santrafora sizin de Galatasaray'ın da ihtiyacı var. Bakalım hocamız ne yapacak? En iyisini bir defa UEFA, sekiz defa Türkiye şampiyonluğu kazanmış hoca bilir ama istatistikler ve izlenimlerimiz Mustafa Muhammed'in oynaması gerektiğini söylüyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.